Zamanın boşa harcanması en büyük bir nedamet sebebidir. Efendimiz şöyle buyuruyor: Cennet halkı başka bir şey değil, sadece dünyada Allah'ı zikretmeyen geçirdiği anlara hasret ve nedamet duyacaklar. Ebedi bir hayat başlayacak, bitmeyen bir hayat başlayacak. Yine Efendimiz şöyle bir ikazda buyuruyor. Beş şey gelmeden önce beş şey ganimet bilin. İhtiyarlığınızdan evvel gençliğinize, güç kuvvet varken. Hastalanmadan evvel sıhhatinize, İnsan hastalandığında sıhhatinin ne olduğunu çok daha iyi idrak ediyor. Fakirliğinizden evvel zenginliğinize, meşgul zamanlarınızdan evvel boş vakitlerinize, ölümden evvel hayatınıza. Her an bir kaset dolduruyoruz. Bu kaset kıyamet günü açılacak. İkra kitâbek kefâ bi nefsikel yevme aleyke hasîbâ. Kitabını oku, bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter buyurulacak. Öyleyse müminin hiç boş vakti olmasını Cenab-ı Hak istemiyor. Fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fargab buyuruyor. Boş kaldı mı hemen başka bir işe koy ve yalnız Allah'a yönel buyuruluyor.